<laughs> Yapabiliyoruz.
Yapabiliyoruz. Biz araba sürüyoruz.
Harbiden.
Teyzeye dikkat et, öldürme.
Aynen.
Ha, sağ ol.
Ne demek? Kaldırımdan yürüse ya o.
Söyleyelim mi? Hı?
Tamam. Hocam konuşturmayın.
Ne yapayım?
Siz orada durun. <laughs>
O kadar iyiyim diyorsun yani.
Aynen.
Hayatında kaç... Ne yapıyorsun?
Birazdan şey yaparız diye.
<laughs> O biraz daha yapacağız oğlum.
<laughs>
Benim demediğim bir şey yapma sen. Tamam mı?
Tamam.
Bas şimdiden debriyaja.
Basayım mı? Kökleyeyim mi?
Bas bas. Kökle. Kökle. Onu unut.
Tamam. Bu fren gibi de aynı zamanda diyeceğim.
Bırak debriyajı.
Fren debriyajı bırakayım.
Yeşil yandı. Sağa yaklaş. Yavaş, çok yavaş. Döneceğiz şimdi sağa, tamam mı? Bas debriyaja. Frene de bas yavaşça. İnsan gibi. Güzel. Teşekkür ederim. Hayatında kaç kere araba kullandın sen?
İlk defa. <laughs> İlk defa.
Al
Of. Nasılsınız?
Heyecan var mı?
Var. <laughs> Ölmedik.
Yeter.
Bugün de ölmedik. Çok şükür.
Kameraya el sallar mısın?